Dizide öldürdüler. Ekmeğimizin peşindeyiz. Biz de burayı açtık. Ne yapalım? Özgür Ozan Beyefendi'ye benziyorum. Yani yıllardır benzetiliyorum. Mesela ilk Light Selami, sonra Arka Sokaklardaki Hüsnü Çoban karakterine yıllardır benzetiliyorum. Bazı Arka Sokaklar dizisini takip eden vatandaşlar geliyorlar. Özellikle o zannederek resim çektiriyorlar ama ben çektirdikten sonra Özgür Ozan olmadığımı beyan ediyorum. Geçen hafta Bursa'dan yedi kişilik bir öğrenci grubu geldi. Odunpazarı Meydanı'nda Hicri Sezen Parkı'nda çığırışa çığırışa "Aa Hüsnü Çoban" diye resim çektirmek istediler. Orada çektirdik. Bir de akşam yere eğlenmeye gittiğimizde loş ışıklı. Orada daha çok benziyor. Güneş gözlüklü daha çok benzediğim söyleniyor. Güneş gözlüksüz de cepheden değil de yandan böyle profil alındığında aynı oluyoruz yani. Kaç kişi sizi yan yana getireceğim dedi ama bekliyorum. Severek izlediğimiz bir sanatçı.
Vallahi biz böyle Hüsnü Çoban'ı dizide ölmüş rolüne girdiğinden dolayı görünce bir heyecan yaptık tabii. Aa ölmemiş gerçekte buradaymış diye. Sevindik, hoşumuza gitti. Birebir aynı. Ama gözlüklü bakmak gerekiyor tabii.
Hüsnü Çoban'a benzettik biz de. Şaşırdım. Açıkçası ilk önce o sandım. Sonra baktığım zaman çok dikkatli baktım. Dedim ki yok, o değil. Hatta oğlumu görüntülü aradım. Dedim ki bak burada kim var falan. Aa anne Hüsnü Çoban işte bana selam selam söyle falan dedi. İşte inandı biz de, sonra gördük ki yok, o değil.
Yok o zaman hiç belli olmaz. Daha çok şey. O zaman belli olur demek istedim yani.
Bizi de öldürdüler. Ee, buraya açtık işte buraya.